Bir de tabii içinde bulunduğumuz koronavirüs süreci var. Çocuklarımız geçen hafta tatil duygusundaydılar. Emin olun, bir ailenin çocukla kurduğu sağlıklı iletişimin yerini hiçbir okul tutamaz. Bu süreçte çocuklarımızın mutlu... Lütfen yazın. Bu ülke için çok değerli olduğunuzu ve sizlere çok ihtiyacımız olduğunu unutmayın. Sevgiyle.
Haydi bakalım bu kelimelerin zıt anlamlarını bulalım hep beraber. Ama sakin olun, hep beraber yapacağız. Sıcak,
Soğuk, horoz,
soğuk, A konusuydu. Görsellerimize bakalım.
kurbağa,
Horoz, kurbağa, karınca.
karınca.
Evet,
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Dokuzuncu.
Evet, şu anda ne yapıyorsun burada?
Yani bildiğiniz üzere virüs yüzünden tatil olmuştu. Biz de onun yerine EBA T V'den geri kaldığımız dersleri işliyoruz. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Milli Eğitim Bakanımıza çok teşekkür ediyorum.
kurbağa
Berridir.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
bir kümes hayvanıdır.
Birinci.
Cevabı horoz
Da
Ödev çalışıyorum.
söyleyin bana. Yuvaları toprağın altındadır.
eğitimine devam ediyorsun.
Kimdir bunlar?
Evet.
Peki e, burada e, okumak mı güzel yoksa okula gitmek mi?
Karıncalar. Peki sadece karıncaların mı yuvaları toprağın altında? Evet.
Okulda.
Neden okulda güzel?
Çünkü okulda öğretmen böyle okuma yapıyor.
Horozun söylediği şarkıyı söyledi. Haydi dans edelim.
Burada da okuma yapıyoruz yani.
Kalplerimizi Karınca kurbağadan neden ötedir çocuklar?
Benim okulda arkadaşlarım var, oynuyorum, eğleniyorum ama burada da güzel yani.
Aferin.
Bitti. Ben başımı iki yana salladım. Yemek hazırlamak öyle kolay mı dedi, kolay dedim. Annem önüme havuç koydu, salatalık, domates koydu.
Aa, bu ağacı çok sevdim. Mandalina, ne yapıyorsun? Ağacı seviyorum. Ağaçları hepimiz seviyoruz. Bu yüzden bu da